Herkese merhabalar. Bu haftaki Şok Market'in indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Anadolu mutfağından bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi üç elli. bir kilogram Osmancık pirincin fiyatı yirmi dört elli. bir kilogram nohutun fiyatı yirmi iki elli. Altın Küp markasına ait beş kilogram toz şekerin fiyatı yüz yirmi iki buçuk. Ülker markasına ait dört yüz gram kase çoka kremin fiyatı otuz dört lira. Filiz markasına ait beş yüz gramlık makarna çeşidinin fiyatları dokuz yirmi beş. altı yüz gram ağırlığındaki Ünal markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen yedi lira. Mis markasına ait bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı on bir yetmiş beş. Anadolu Mutfağı markasına ait bir kilogram kuru fasulyenin fiyatı yirmi altı lira. beş yüz gram ağırlığındaki paket tahin helvasının fiyatı yirmi beş elli. Mintax markasına ait elli adetten oluşan bulaşık makinesi deterjanının fiyatı kırk beş elli. İçim marka yedi yüz gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı doksan lira. beş yüz milim yağ temizleyicisinin fiyatı on altı lira. Koska markasına ait yedi yüz gram üzüm pekmezinin fiyatı ise elli beş lira. Leo markasına ait bir kilogram salamura siyah zeytinin fiyatı kırk lira. Mis markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı ise elli dört lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Fairy marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanı yirmi sekiz lira. bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı on dokuz elli. iki yüz seksen gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı kırk altı elli. Evin markasına ait iki yüz elli gramlık kase margarinlerin fiyatları dokuz lira. bin milim yumuşun fiyatı yirmi üç lira. Bavnit markasına ait üç yüz elli gram piliç nugget'ın fiyatı on beş yetmiş beş. Tat markasına ait sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı yirmi dokuz elli. Piyale markasına ait iki kilogram tam buğday ununun fiyatı yirmi dokuz lira. Şok marketlerde bu hafta Deren markasına ait bir kilogram çayın fiyatı kırk iki elli. Mis markasına ait beş yüz gramlık tuzlu tereyağın fiyatı elli dokuz yetmiş beş. Mis markasına ait üç yüz elli gram inek peynirinin fiyatı otuz yedi lira. Namet markasına ait hindi salamların fiyatları yedi yetmiş beş. Özkovan markasına ait sekiz yüz elli gram çiçek balının fiyatı yetmiş lira. Namet markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki kangal sucukların fiyatları seksen lira. Piyale markasına ait beş kilogram ağırlığındaki unların fiyatları ise elli beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki Kayseri mantılarının fiyatları otuz üç elli. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on dört elli.
Mis markasına ait üç kilogram ağırlığındaki homojen yoğurdun fiyatı kırk dört elli. Şok marketlere bu hafta Türk şeker gelecek beş kilogram ağırlığında ürün fiyatı seksen beş lira. Pınar markasına ait bir kilogram süzme peynirin fiyatı altmış yedi lira. Mis markasına ait bir kilogramlık tereyağların fiyatları yüz lira. Şok marketlerde bu hafta L boydaki on beş adet yumurtanın fiyatı otuz iki elli. otuz adet M boydaki yumurtanın fiyatı elli dört elli. Pınar markasına ait bir litre ağırlığındaki sütün paket fiyatı on yedi elli. Carmen markasına ait dört yüz gramlık kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi dört elli. Şok marketlerde bu hafta bir kilogram piliç bonfilenin fiyatı altmış yedi lira. bir kilogram piliç ciğerin fiyatı on beş yetmiş beş. Mintax markasına ait dört buçuk kilogram ağırlığındaki renkler için matiğin fiyatı yetmiş dört lira. Vatan markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı yirmi dört elli. Altın Kılıç markasına ait üç yüz gram kaşar peynirin fiyatı kırk yedi elli. Mis markasına ait dört yüz gramlık labnenin fiyatı yirmi beş elli. Evin markasına ait bir litrelik ayçiçek yağların fiyatları otuz beş elli. Mis markasına ait bir buçuk kilogram kaymaklı tava yoğurdun fiyatı otuz lira. yedi yüz elli gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı ise kırk iki lira. Mis markasına ait iki kilogramlık doğal yoğurtların fiyatları yirmi dokuz lira. Pınar marka yüz seksen gram labne peynirlerin fiyatları yirmi bir elli. Evin markasına ait büyük boydaki beş litrelik ayçiçek yağların pet fiyatları yüz elli iki lira. Çaykur markasına ait bir kilogramlık tiryaki çayların paket fiyatları yetmiş iki lira. Mintax markasına ait üç litre ağırlığındaki gül bahçesi yumuşatıcının fiyatı otuz iki elli. Şok marketlerde bu hafta Piyale markasına ait makarna çeşitlerinin fiyatları ise beş lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.